Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Sizlere bugün daha önceden yapımını paylaşmış olduğum, yine kanalımızda bulunan güzel bir yelek modeli, Tunus işi yelek olarak yapmış olduğumuz ve üzerine işlemeler, rokoko işlemesi ve sap işiyle süslemiş olduğum güzel bir modelimiz. Hem işlemesi hem de bakın burada yine kuş olarak da uyguladık. Sizler sade veyahut da işlemeli olarak yapabilirsiniz. Detaylı yapımı kanalımızdan ve açıklama bölümünden de bulabilirsiniz arkadaşlar. Sizler de beğendiğiniz videolardan paylaşarak beğeni, yorum ve abone olursanız memnun olurum. Abonelik ücretsizdir. Teşekkür ediyorum arkadaşlar. Bu yeleğimizi de yine birkaç aylıktan başlayarak 1-2 yaşına kadar olabilecek yelek modeli arkadaşlar.